Hı hı. Yok.
Sadece tesis misafirlerin oluyor ama misafirlerimiz sahili kullanabiliyor, restorantı kullanabiliyor.
Aynen. Hı hı.
O konuda hiçbir şeyimiz olmuyor.
Tamam, onu merak etmiştim, bir sorayım dedim.
Günübirlik olarak şeye girilmiyor ama havuza girilmiyor hijyen kuralları gereği. Otelde konaklayan misafirlerimize ait olmuş oluyor.
Evet.
Bir de şöyle karşıda bir odamız var bizim.
Hı hı.
Şömineli bunlar da. Bunlar da tam 2 kişilik, 3 kişilik kalınabilecek yerler. İsterseniz gösterebilirim buradan da bir oda size.
Tamam.
Bu da farklı bir kategori.
Yatak falan efsane, bayıldık biz.
Sol tarafta şöminemiz var burada.
Evet.
2 kişi, üçüncü kişi de bu çekyatta yatabilir. Açıldığı zaman tam bir yetişkin insanın yatabileceği şekle geliyor.
Açılıyor herhalde. Evet. Hı hı.
Bunun üzerinde yumuşatmamız var. Çarşafını falan koyuyoruz, yastığını koyuyoruz.
Hı hı.
Tuvaleti, banyosu bu tarafta gayet geniş.
Aynen.
Ayrıyeten kışın konaklamalar için tüm odalarda alttan ısıtma mevcut.
Evet.
Şömine ve soba var ve klimamız da çalışıyor.
Hı hı.
Yani kışın konaklamada soğuktan dolayı hiçbir problem yaşamıyoruz.
Yemek olayı nasıl oluyor? Sabah kahvaltı, akşam yemeği tarzında mı?
Sabah kahvaltı bizim verdiğimiz fiyatlara dahil.
Tamam.
Misafirler bu şekilde geliyor. Öğle yemeği ve akşam yemeği almak isterlerse de restorantımız var. Alakart restorantımız.
Hı hı.
Dışarıda gidebileceğimiz ızgara usulünde olsun, balık olsun, et olsun, günün menüsü olsun.
Hı hı. Hı hı.
Misafirler restorantı tercih edebilirler.
Evet, o ekstra akşam yemeği ekstra oluyor.
O ekstra. Onlar ekstra oluyor.
Tamam. Buraya 3 kişi rahat bence kullanır.
Buraya çok rahat 3 kişi gelebilir.
Bence de. Çok güzel ya. Bayıldık biz. Böyle doğanın içinde efsane yani. Hele şu balkonda oturup böyle keyif yapmak çok güzel.
Arka tarafı dağ, ön tarafı deniz, içeride tamamen ahşap. Zaten içeri girdiğinizde o ahşap kokusunu alıyorsunuz siz de.
Evet. Aynen öyle. Bir de buranın en güzel yanı bence deniz de çok güzel burada.
Çok hiç yani temizlik konusunda da çok güzel, dalga konusunda da hiçbir problem yaşamıyoruz.
Ormanlı'nın denizi. Evet.
Ve denize bir mesafemiz yok.
Çok güzel.
İnsanlar denizden çıkıp havuza geliyorlar burada direkt.
Aynen.
Çocuk havuzumuz var, yetişkin havuzumuz var.
Evet.
Odalar hemen karşı tarafta. Yani tam böyle bir kaçamak yapmalık.
Çok güzel cidden.
İstanbul'a uzaklığımız 1,5-2 saat sadece. Bursa'ya uzaklığımız 1,5-2 saat.
Hı hı.
Zaten İstanbul'dan ve Bursa'dan ağırlıklı olarak misafirler geliyor buraya.
Hı hı. Yeni yıl da çok güzel olmuş burada. Birkaç gördük hikaye.
Yeni yılda programlarımız, yani burada olan misafirlerimiz çok memnunlardı.
Hı hı. Böyle özel günlerde kalabalık oluyordur ya.
Çıkarken hiç oluyor. Özel günlerde, Sevgililer Günü mesela, şimdi Sevgililer Günü 14 Şubat, orada bile rezervasyonlarımız var bizim Sevgililer Günü akşam için.
Evet. Evet, evet. Evet. Tam o konsepte de uygun bir yer bence burası. Çok teşekkür ederiz güzel sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim lütfen. Ben teşekkür ederim sizlere.
Verdiğiniz bilgiler için. <coughs> Çok beğendik burayı. Herkese de tavsiye ederiz.
Havuzumuz boş ama yani görüntü kirliliği olmasın diyorsanız bakabiliriz isterseniz.
Evet.
Aldık.
Ben baktım biraz, çektim orayı.
<laughs>
Şurası bar kısmı sanırım.
Burası bak yazın.